Selamünaleyküm arkadaşlar.
Abone abiniz. Çok bağırıyorsun diye böyle mesajlar aldım, o yüzden biraz daha bugün kısık konuşmaya çalışacağım arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki biz e, Fransa'ya taşındık. Bilmiyorsanız da videoları buraya koyuyoruz.
İzleyin.
Evet, izleyin. E, şimdi evimizi... Allah. <laughs> Çanımız da burada.
Çanlar çal, çanlar çalmaya başladı.
Evet.
Demek ki cuma vakti.
Gelmiştir. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ki e, evimizi taşıdık, yeniledik. Hepsi güzel oldu. Şimdi de sıra balkona geldi.
Şimdi balkonda.
Çünkü balkon gerçekten çok pis ve hiç bakılmamış gibi bir şey.
Bayağı uğraşacağız.
Evet.
Evet, bayağı uğraşacağız burada. Çok işimiz var. Buraları zımparaladık. Burayı boşalttık.
Evet. Aynen.
Ee, şimdi yerlerde izler var. Onları temizleyeceğiz. Bu yerleri boyayacağız. Ee, vernik atacağız buralara.
Evet.
Ee, belki sonra buraları belki boyarız. Oraları tam bilmiyoruz.
Evet, çünkü insanlar boyamadığı için çok bilmiyor.
Duvarları süpürmemiz gerekiyor. Evet.
Evet, bir de e, şey yapacağız. Şu Natalie'nin verdiği şeyleri koyacağız kenarlara.
Ha, evet. Şey, kapatacağız yani buraları.
Boşluklar var. Aynen, bizi görmesinler yani.
Gizli sanki.
Evet, gizliyiz biz. Yani YouTuber'ız, gizlenmemiz lazım birazcık.
Tabii ünlü olunca böyle oluyor.
Evet.
<laughs> Hadi başlayalım.
<laughs> Şimdi başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar verniğimizi aldık. Verniğimizi karıştıracağız. Ben daha önce hiç vernik çekmedim. O yüzden verniğin neyle yapıldığını bilmiyorum. E, ama büyük ihtimalle işte tek başına sürülüyordur. O yüzden şimdi verniğimizi güzelce böyle karıştırıyorum.
İçindeki yağ iyice karışsın. Dibindeki şeyi bile.
Çikolata. Çikolata gibi oldu. Ah.
Biz de böyle bir şey... Aşkım her yere sıçratıyorsun be ya. Ve bunu koy takmamış bile. Elinde kaldı. Şimdiden başlıyoruz yani. Aferin.
Tamam mı hocam?
Hayır, karıştır karıştır iyice karıştır.
Gel sen de ha.
İki renk karışsın.
Sen.
Görmüyor mu iki rengi? Şimdi temizlik bitti. Gerçekten çok pisti. Ee, şimdi sen ne yaptın?
Ben de buraları görüyorsunuz. Buraların böyle şeyini şey yaptım. <laughs> Şeyini şey yaptım. Türk.
İlk katını geçti.
Heh, işte ilk katını geç. Bıyıklarım nasıl? Şeye benzemiş miyim? Bu Yahşi Batı'da Cem Yılmaz var ya, böyle bıyıklı.
<laughs> Şimdi ilk kat geçildi. Bunu iki üç katta daha güzel duracağını tahmin ediyorum.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Ama iki katlık boyamız var. İki katta bitecek.
Nasıl ya? Kalmadı mı?
Evet, iki katlık boyamızın yarısı bitti yani.
Neyse biz, biz hallederiz. Şimdi yerler boyanacak.
Yeri boyayacağız.
Yerlerde birkaç tane leke e, çıkmıyor. Onun üstüne direkt boyayacağız. Ve e, fırçamız olmadığı için kenarlara geçmeyeceğiz. Kenarları yarın fırça alacağım annemden. Yarın kenarları yaparım.
Bakalım nasıl olacak şimdi, başlayalım mı?
Evet ve bu da iki katta falan olacak. Annemle aynı boya büyük ihtimal iki katta kapanacak. Hadi şimdi başlıyoruz çekime.
Bakalım, göreceğiz. Hadi bakalım. Doktor, hemşire makas.
Buyur.
Bu yetmez ki.
Böyle bir şey şimdi karıştırınca güzel bir renk olacak. Ben karıştırayım bu sefer de.
İnşallah.
Aşkım yetmezse başka küçük alırız yani. Bunu ne yapayım şimdi? Çöpe mi atalım?
Ama
Belki yetecek.
belki bir katta olacak.
Yani bol sürersen, cimrilik yapmazsan olur. Koca kafanı da çeksen iyi olur. Çekim yapıyoruz burada.
Bu aralar biraz kavgalıyız arkadaşlar.
<gasps> Yalan. Hiç kavga etmiyoruz maşallah.
<laughs>
Bakın böyle bir renk oldu. Aslında hemen hemen aynı renk sanırım. Şimdi başlayabilirsin Yusuf'cuk. Direkt içine mi batıracağım? Şimdi ikinci güne geçtik. Aslında üçüncü gün oluyor. Çünkü ikinci günde burası kurumamıştı. Ve burada gördüğünüz gibi göster. Burada terlik lekeleri kaldı. Ne yazık ki kurumamıştı. Şimdi kurudu. Üçüncü gündeyiz. Burasıyla burasını da aynı boyayla e, boyamaya karar verdik. Yine çana denk geldik. <laughs> Şimdi buraları boyuyoruz ve size gösteriyoruz. Ha, bu arada buranın da ikinci katı oldu.
Evet. Çalışıyoruz be. Ne yapsın? Esnaf. Ne?
En çok ben çalışıyorum. Beni çek.
En çok sen mi çalışıyorsun? Ulan şurayı, şuraları tek başıma bitirdim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Bu anca yattı.
Aynen.
Hala boyuyoruz. Yerler boyanmıyor. Neden anlamadık. Çok bastırma Selo.
Senin kabasını almaya çalışıyorum.
He.
Minnak balkonumuzun ee, sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bütün gelişmeleri size gösterdik, anlattık. Şimdi küçük dekorasyonu da koydum araya şimdi.
Yaptı. Yapıyor.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, bence güzel olmuş yani.
Sizce nasıl olmuş?
Sizce?
Bence de iyi yani.
Tertemiz oldu yani artık. Bunu beğendik.
Eskisi kadar pis değil.
Siz de beğenin. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.